Değerli dostlar, yeni videomdan selamlar, saygılar. Bugün sizlerle Atik Valide Sultan Camisi'ni bir gezmek istedim. Nerede burası? Üsküdar'da bir cami. Neden bu camiyi geziyoruz? Bu cami de bir Mimar Sinan eseri değerli dostlar. Hatta Mimar Sinan'ın son yaptığı cami olarak biliniyor. Burası sadece bir cami de değil, aynı zamanda burası büyük bir külliye. Hatta o kadar büyük ki İstanbul'un en büyük külliyesi olarak tarihe geçmiş. Yani tarihe kaydı bu şekilde geçmiş diyebilirim. Valide Kahyası sokağı burası. Zaten haritaya Valide Atik Valide Sultan Camii olarak yazdığınız zaman buraya gelebilirsiniz. Ee, burada böyle bir çıkıntı var. O zaman belki bunlar şeydi. Az sonra değerli dostlar açıklamayı da ben size okuyacağım. Ee, orada da işte bu külliyenin içerisinden sokaklar, yollar daha sonradan geçirildiği, yani buralar yerleşim açıldıktan sonra e, onların yapıldığı yazıyor. Onları biraz sonra okuyacağız. Öyle söyleyeyim. Daha detaylı güzel bilgiler vereyim. Burada böyle bir çeşme var. Bu çeşmeyi de işte Mimar Sinan zamanında yapıldığı, bakın bu kayıtta yazıyor. Şimdi daha detaylı bilgi veren yazıları yukarıda okuyacağız değerli dostlar. Gerçekten o kadar büyük ki e, şu anda bir kısmı işte çeşitli sanat faaliyetleri falan yapılıyor. Bu karşımızdaki bina, yani az sonra şuradan sağa döneceğiz. Teke Önü Sokağı var. Ben sokak ismini de söyleyeyim de belki burayı bulmak falan isterseniz sokak ismi yazarak da gelebilirsiniz. E, bu karşımızdaki yapı da yine Mimar Sinan'a ait. Yani bu külliyenin bir parçası. E, artık aralarından yollar geçirilmiş. Yani bunlar zamanla tabii ki bir bahçe içerisinde, yani külliye dediğimiz bir bütünlük içerisindeydi. Ama burası bir şehir yapılaşması olduktan sonra ne oldu? E, arasının yollar, sokaklar bir şekilde geçirilmiş oldu. Şu anda bize göre e, daha sağ, yani caminin, e, cami sağımızdaki yapı oluyor. E, onun daha sağında büyük bir üniversite var. O üniversitede yine bu külliyenin bir parçası ve kullanılıyor. Açıklamada şu yazıyor. Külliyeden kullanıma kalan sadece cami ve hamam diyor. Aşağıda bir tane de hamam var. Bu hamam da e, şu anda işler vaziyette, çalışır vaziyette orada var. Onun yanına doğru da beraber gideriz.
Bu-, bunun üzerinde de kubbeler falan var değerli dostlar. Ben içeriye buradan gireceğiz. Bu kapıdan gireceğim. Girmeden önce bu solumda yakından geçtiğim için hani tam gösteremiyordum. Orayı bir göstermek istiyorum. Hani atlamak istemiyorum. Bu caminin de bir haziresi var. Yani cami bahçesinde bir kabristan oluşturulmuş. Değerli dostlar, yani gerçekten ben şahsen bir Mimar Sinan hayranı olarak e, bu eserleri gördükçe hayranlığım artıyor. Ben bin dokuz yüz yetmiş beş yılından beri İstanbul'dayım. Hayatımda ilk defa burayı görüyorum. Öyle söyleyeyim. Yani ben ismini dahi duymadım buranın. Atik Valide Sultan Camii, Mimar Sinan'ın son eseri. bin beş yüz yetmişte ikinci Selim'in eşi, üçüncü Murad'ın annesi Nurbanu Valide Sultan adına yaptırılmıştır. Caminin, e, bu şekilde üç tane benim gördüğüm şu anda girişi var. E, bir tanesi yani en arkada kalan, e, kilitlemişler orayı. Arkası sokak olduğu için. E, iki taraftan şu anda camiye girilebiliyor. İki tane çok güzel minaresi var değerli dostlar. Burada artık, e, arka tarafı son cemaat yeri deniyor. Burası bir şekilde yan cemaat yeri, yan tarafı. Yani cami çok kalabalık olduğunda insanlar dışarıda burada da namaz kılabilirler. Şurada ön tarafta bir hazire mevcut. Yani kabir. Burada da yine Osmanlı usulü mezar taşları, üzerindeki yazılar mevcut değerli dostlar. Ya değerli dostlar, ben şunu söyleyeyim. Sadece İstanbul'daki bu mezar taşları bile olsa, hiç başka bir şey olmasın, emin olun birçok ülkedeki müzeleri ağzına kadar doldurur yani. O kadar büyük bir mirasa sahip olduğumuzu söylüyorum. Gördüğünüz gibi bunlar yani yan duvar olarak değil de böyle kapatmalı olarak, e, ne olmuş? E, bu arka, e, bölüm, e, etrafı kapatılmış. Burası külliyenin cami olan kısmı, yani cami olan bölümü.
Burada böyle aşırı asırlık, çok yaşlı bir çınar var. Ya belki de Mimar Sinan zamanında kalmıştır. Belki de Mimar Sinan dikmiştir. Bilmiyoruz yani. Yani dünyada dikili bir ağacı bile yok falan diye bir söz var ya. Yani atalarımız dünyada ağaç dikmeyi önemsemişler. Bir eser bırakmışlar. Ne oluyor? İşte dikene insanlar rahmet okuyorlar bugün bakın. Burada böyle çok güzel bir şadırvan var. Bir orta şadırvan yuvarlak şekilde yapılmış. Bir Mimar Sinan dokusu. Şimdi bunlar mutlaka restorasyon geçirmiştir. Yani üzerinde belki değişiklikler vardır ama e, bu taş yapılar, yani gördüğümüz bu taş e, yapı kısımları, onlarda e, böyle bir şey yok tabii ki. Onlar sabit. Onlar değişmiyor. Yani restorasyonda e, her şey değişmez yani. En fazla en büyük değişiklik işte üstüne sıva yapılır falan, yani öyle düşünelim. Değerli dostlar, burada bir bilgi tabelası var. bin beş yüz seksen üç yılında Sultan ikinci Selim'in eşi Sultan üçüncü Murad'ın ise annesi Afife Nurbanu Valide Sultan tarafından Mimar Sinan'a yaptırılmış olan Atik Valide Külliyesi Camii, Medrese, Tekke, Sıbyan Mektebi, Kervansaray, Hamam, Darul Hadis, Darul Kurra, Darüşşifa'dan oluşur. Külliye e, alan olarak İstanbul'da yapılmış en büyük külliyelerden biridir ve Anadolu yakasının en büyük külliyesidir. Geniş bir bölgeye yayılan külliye binaları güç bir arsada e, seviye farkı ile sıralanmış, e, aradan sokaklar geçirilmiştir. Bu binalar içerisinde günümüzde sadece cami ve on altıncı yüzyıl ayrıntılarını kaydetmiş olan hamam özgün işlevini sürdürmektedir. Önceleri Valide Sultan Camii olarak anılan külliye, Sultan üçüncü Ahmet'in annesi e, Gülnuş Valide Sultan Üsküdar İskele Meydanı'nda bin yedi yüz seksen bin yedi yüz sekiz bin yedi yüz on tarihinde inşa ettirdiği yeni Valide, Valide Cedid gibi isimlerle anılan e, külliyeden ayırt edilebilsin diye on sekizinci yüzyıldan itibaren e, eski Valide Atik, e, Valide veya Valide Atik gibi isimlerle anılır olmuştur. Cami, medrese, tekke, imaret ve Darüşşifa'nın duvarları kesme, küfekli taşıyla örülmüş. Buna karşılık Sıbyan Mektebi'nde e, Darül Kurra, e, Kervansaray'da ve hamamda e, almaşık örgülü tercih edilmiştir. Taşıyıcı e, payeler kesme küfeli E, küfeki ile örülmüş, sütunlarda ve başlıklarda beyaz mermer kullanılmıştır. Üst yapı, yapıyı oluşturan kubbe ve tonozlarda tuğla kullanılmış. Bunlar dışarıdan kurşunla kaplanmıştır. Öte yandan pencereler klasik Osmanlı üslubundaki düzenle uygun olarak iki sıra caminin bazı duvarlarında üç sıra halinde düzenlenmiştir. Bu da şöyle dışarıdan bir resmi. Öyle söyleyeyim. Değerli dostlar, burada da bir kapı var. Demin e, üç tane kapısı var demiştim. Dört oldu. Yani şöyle söyleyeyim, ben bu karşı kapıdan geldim. Oradan gelince burada sokaktan bir kapı daha var. Böyle döndüğümüz zaman caminin tam arka kapısı, orada bir kapı var. E, bir de e, caminin sol tarafında bir kapı var. Şöyle bir camiyi buradan size göstereyim. <laughs> Gerçekten yine muhteşem bir Mimar Sinan eseri. Arkada altı tane direk üzerine yedi kubbeli bir son cemaat yeri oluşturulmuş değerli dostlar. Üstü ahşap kapama ve arkada da yine bir e, duvar şeklinde. Yani duvar dedim tabii açık ama bir kapama burada yapılmış. Burada bir son cemaat yeri genişletilerek onu oluşturulmuş zamanında. Cami olarak, yani cami yapısı olarak çok büyük bir cami değil. Ama e, burası bir külliye olduğu için etrafıyla beraber zaten büyük yani. Burada da yine bir Mimar Sinan başyapıtı diyebileceğimiz yani harika bir kapı oluşturulmuş. Şu da var, Mimar Sinan'ın son eseri. Yani kayıtta da öyle geçiyor. Artık bin beş yüz seksen sekiz zaten Mimar Sinan'ın ölüm yılı bildiğim kadarıyla. Yanılıyorsam özür dilerim, onu bir bakın isterseniz. Ee, öldüğü artık burayı yapıp ondan sonra vefat ediyor diyebiliriz yani. Böyle yukarıda hünkâr mahfili var. Değerli dostlar, çok güzel bir üst kat oluşturulmuş. Gerçekten harika bir eser değerli dostlar. Yarıya kadar şurada çiniler var. Her pencerenin üzerinde çini ayet işlemeleri yapılmış değerli dostlar. Böyle çok güzel direkler mevcut burada.
Ana taşıyıcı direkler. Bunlar bir şekilde hem süs hem de taşıyıcı mermer kolon olarak burada yapılmış. Bunların tabii ki mimaride isimleri de var ama yani ben şimdi yanlış söylemek istemiyorum. Hani bazı kelimeler aklıma geliyor ama o kelimenin tam bunun karşılığı mıdır onu bilmediğim için sizi yanıltmak istemiyorum değerli dostlar. Gerçekten çok güzel bir kubbesi var. Dört tane ana kolon üzerine, gerçi her tarafında kolon var. Bunda dörtten fazla kolon. Caminin kıblesinden baktığımız zaman buradaki hazireyi şöyle görüyoruz. Gördüğünüz gibi taşlar Osmanlı zamanından kalmış. Bu camilerde, bu tavanlarda ahşap e, yapıştırmayla böyle desen, motif bazı camilerde var. Burada da ona rastlıyoruz. Böyle çok güzel bir ahşap tavan burada mevcut. Yani değerli dostlar, daha on dakika önce ben burayı şöyle bir gezdim. Mesela onu görmemiştim. Ben eminim şimdi ben burayı yaptıktan sonra, bu videoyu yaptıktan sonra burayla ilgili çok farklı şeyler öğreneceğim. Ya aa, ben onu gittim ama görmedim diyeceğim. Hatta şöyle söyleyeyim. Şu anda ben burayı kamerayla çekiyorum. Benim görmediğim şeyleri eminim sizler şu anda görüyorsunuz yani. Ben belki izlerken göreceğim yani. Şu an dikkat ediyorum işte hani size gösterebileceğim neler var şeklinde. Burada çok güzel, yanlışsa bilmiyorum artık, İznik çinileri. Yani genelde çünkü Osmanlı'da İznik çinileri meşhurdu. Camilerde genelde İznik çinisi diyordu. Belki de Kütahya'dır artık. O zaman Kütahya var mıydı yok muydu onu da bilmiyorum ama ben tahmin olarak söylüyorum. Artık yanlışsa kusura bakmayın. Şurada şöyle kat kat değerli dostlar üst bölümler var.
Artık oralara çıkmak da istemiyorum. Yani şey, video çok uzamasın. Ben şöyle caminin dışını sizlere biraz daha göstermek istiyorum. Yani o geldiğim yerden çıkıp e, size hani burası bir külliye demiştim. Külliye olduğu için etrafındaki yapıları biraz daha en azından gösterebildiğim kadarıyla göstermeye çalışacağım. E, bir tane hamam var. Hamam da Mimar Sinan'ın eseri. O hamamın yanına gittiğimde orada videomu tamamlamış, tamamlamış olacağım. Bu Atik Valide Sultan videosu bir tane daha yaptım ben. Orası hamamdı. Hamamın hemen karşısında Atik Valide Sultan Camisi var. E, o cami demek ki Mimar Sinan ölümünden sonra yapıldı. Ben o videoda o camiyi de göstermiştim sizlere. Hatta Bezmi Alem, şey Valide, yok Bezmi Alem değil, çok özür dilerim. Şimdi söyleyeceğim, bir saniye. Düşünüyorum. İndiriliyor. Neyse, aklıma gelince onu söyleyeceğim değerli dostlar. Mihrimah Sultan Camisi var orada biliyorsunuz. Mihrimah Sultan Camisi iki tane. Onun karşısındaki camiden bahsediyorum. Onu o videoda göstermiştim. İsterseniz oradan bakarsınız. Burada bir veda hutbesi. Camların üstünde değerli dostlar işlemeli şeyler var. Ayetler yazılmış. Mesela bakın şunda işte ayetin belli bir bölümü düşmüş, kırılmış veya bir şekilde deforme olmuş. Onun yerine başka bir çini yapıştırmışlar. Yani güzelliği almış götürmüş yani. Yapacak bir şey yok. Gerçekten değerli dostlar, ben muhteşem çekmiyorum. Yani benim çekim kalitem, hele anlatımım falan filan muhteşem değil ama burası muhteşem. Ya mekan muhteşem yani. Yani muhteşemlik falan varsa burada o benden değil yani, buranın muhteşemliği. Caminin böyle bir de yan kapısı var. Burası sanırım namaz saatlerinde kullanılıyordur. Gerçekten insan şurada oturup saatlerce böyle dinlenmek istiyor. Öyle bir yer. Mesela şu anda kapıdan çıkıyorum ben. Sanki bir şey bana gitme, otur, burada kal diyor yani. İçimden gelen bir his, onu söyledim yani. Caminin içinden de gösterdim. Hazire, cami bahçesindeki.
Gördüğünüz gibi mezar taşları. Ya bunlar da yakın dönem olanlar da vardır. Yani belki çünkü olabiliyor. Mesela ünlü yazarlar, e, önemli işte siyasetçiler, tanınmış kişiler buraya defnedilmek istiyorlar. E, ve yakın zamanda defnedilmiş insanlar da olabilir. Burada da şöyle çok güzel bir kitabe var. Sanırım burayı anlatıyor. Vallahi dondurup böyle Osmanlıcayı bilen kardeşlerimiz okusunlar. Keşke birisi de yoruma yazsa. Yani orada şu yazıyordu diye. Yani gerçekten dua ederim yani. Ben o yorum, yorum yapsın falan manasında söylemiyorum. Yani yorum almak için üçkağıtçılık falan yapmıyorum. Açık konuşayım yani. Keşke bir tane kardeşimiz okusa da bunu. Orada yazan şu, işte burada yatan zatlar şöyle dediler. Çünkü genelde öyle şeyler yazıyor. Bazılarında açıklamalar oluyor bu kitabelerin. Değerli dostlar, hemen bu karşısında da bir türbe mevcut. Şimdi ha, burası Darul Kurra'ymış. Ben türbe dedim ama yanlış söyledim. Burası Atik Valide Darul Kurrası diyor. Da, dar, yani benim ismimde de olduğu için dar kelimesinin anlamını biliyorum. Dar yer demek. Kurra da hafızlıkla alakalı. Yani hafızlık yeri anlamına geliyor. Osmanlıca işte hafızlık yeri şeklinde. Şimdi burayı şuradan şöyle bir daha size göstereyim. Atik Valide Sultan Camii Mimar Sinan'ın son eseri bin beş yüz yetmişte ikinci Selim'in eşi üç, üçüncü Murat'ın annesi Nurbanu Valide Sultan adına yaptırılmıştır. Değerli dostlar, bu gördüğünüz yapı da şu anda üniversite olarak kullanılıyor. Yani bir üniversitenin, e, hizmetine vakfedilmiş, verilmiş bir şekilde. Veya nasıl olmuşsa bilmiyorum artık. Kira mı, satılım mı onu bilmiyorum yani. Yanlış bilgi de vermek istemiyorum.
Yani külliyenin şu anda biz tamam sokaklar var, evler var ama biz hala şu anda Mimar Sinan'ın yaptığı zamana göre düşündüğümüz zaman hala külliyenin içerisindeyiz. Yani bu yol e, külliyenin içerisinde kalan bir yol. Oradaki yazıda da daha sonradan işte külliye içerisinden yollar açılmıştır şeklinde bir açıklama yapılmıştı. Değerli dostlar, buradan da şöyle şu kubbeleri falan bir göstereyim ben. Arkada caminin minareleri. Burası şu anda üniversite binası olarak, üniversite kampüsü olarak kullanılıyor. Dediğim gibi az ileride bir tane hamam var. O hamamın yanında videomu bitireceğim. Baya geniş bir alanı var. Yani İstanbul'un en büyük külliyesi olması gayet normal yani. Çünkü gerçekten de büyük. Ve şunu itiraf edeyim ya, ben hayatımda ilk defa burayı gördüm. Değerli dostlar, duvarda üniversitenin ismi falan da yazıyor ama yani ben şimdi o isimleri zikretmek istemiyorum. Belki sakıncası olabilir. Ben yoldan gördüğüm kadarıyla burayı gösteriyorum. Gösterme sebebim de buranın bir Mimar Sinan eseri olması. Yani biz burayı Mimar Sinan eseri olduğu için geziyoruz. İçini tabii ki gezemiyoruz. Ama ben şöyle kapıdan içeriye baktım. İçi de gerçekten e, az önce kapı açıktı mesela. <coughs> Orada da böyle kubbeli falan yapılar vardı. Bakın mesela burada da dışarıdan baktığımız zaman böyle kubbeli yapılar var. E, bu içi ortası meydan gibi. E, orada da işte böyle kubbeli kubbeli kenarda yapılar var. Tabii içini tam olarak gezememekle beraber gördüğüm kadarıyla. Burada bir çeşme var. Çeşmenin üzerinde bir kitabe var, yazı var. Oraları çok yakından çekmek istemiyorum. Çünkü yani güvenlik kameraları falan var. Ee, başka bir şey anlayabilirler. Yani neden çekiyor? Yani sebep ne? Amacın ne? Falan gibi sorular sorabiliyorlar. E bizim de en ufak bir kötü amacımız yok. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Büyük küçük fark etmez yani.
Artık buradan değerli dostlar böyle bir duvar olduğu için fazla bir şey görünemiyor. Onun için ben size yolu gösteriyorum. Böyle belki de bu videodan sonra şöyle bir yürüme videosu çekeyim burada. Çünkü gerçekten çok güzel yerler var. Değerli dostlar, o şeyin e, Mimar Sinan'ın yaptırmış olduğu hamam da burası. Burası da şu anda çalışır vaziyette, işler vaziyette. Evet. Böyle üstüne kubbeler, kubbelerdeki camlar. Ve şu anda e, burada böyle bir hani odun yanar kokusu olur ya, o koku var. Ve hatta sabun, sabun kokuları geliyor, öyle söyleyeyim yani. Hamam kokusu yani. <laughs> Biraz da köy kokusu. Hatta böyle su sesi falan geliyor. Bilmiyorum duyabiliyor musunuz? Böyle fokur fokur. Hamam çalışır halde. Bay bayan hamamı diyor. Evet değerli dostlar, e, bu videomu da böyle bitiriyorum. İstanbul'un en büyük külliyesi olduğu için biraz videom belki uzun oldu ama şöyle size çevreyi göstermiş oldum. E, fazla izleyenim yok ama bir kişi bile izliyor olsa o bir kişiye bile e, bir şekilde buraları göstermiş olalım. Belki o bir kişinin duasını alırız. Evet, videomu burada bitiriyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyor. İyi günler diliyorum.